Çok komik gelmiyor mu şu anda size bu halimiz ya?
Yani ama Karsu inandırıcı olmak zorundayız. Ne yapalım? O Reha ayısı bunların hepsini görmeli.
Tabii tabii, zaten benim ailem de görmek ister.
Bana bak. Gelin öpmek yok ha.
Senin aklın fikrin öpüşmede.
Girelim mi artık?
Ha?
Hadi.
Hadi.
Geldi mi? Hadi. Ay. Bu işte hallettik.
Evet.
Can, ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Bana bu hayattaki en büyük iyiliklerden birini yaptın.
Rica ederim. Sen de bana.
Gerçekten çok teşekkür ederim sana.
Biz de sarılalım mı?
Sarılmayalım. Biz niye sarılıyoruz ki?
Ben de seni alacağım bir gün. Basacağım nikah biliyorsun değil mi?
Ay Allah yazdıysa bozsun.
Bozmaz.
Bu arada akşam ailemle tanışmaya gider miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Süper.
E sonra da yemek yapalım.
Olur, yapalım.
Olur.
Ay çocukları almaya çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Ben bugün bir e, Bozubeyli Gıda'ya gideceğim. Dünkü görüşmeyi bugüne almışlardı ya. Onu bir halledeyim. Ondan sonra sitede buluşuruz. Bir üstümü başımı değiştirmem lazım tabii. E hadi o zaman dağılalım mı?
Hadi.
Yakıştı ha.